Evet, şunlar bakın. Gerçek koyun derisinden yapılmış. Hiç kesmeyeceğim. Benimle beraber dolaşın. Ara sokaklara doğru dalmak istiyorum.
Еле-еле изучать русский.
Mesela şuraya bakın. Üzerindeki tarihi okuyabilir misiniz? bin üç yüz yirmi üç yılı. Yani yüz yirmi iki yıllık bir yapı. bin yetmiş sekiz bin yetmiş dokuz tarihli, yani neredeyse bin yıllık. El e, Üstad Er-Rais Muhammed İbni Ebu Bekir. <laughs> Neredeyse düşüyorduk. Elhamdülillah düşmedik. Ve o Zerdüşt Tapınağı'nın üzerine inşa edilmiş bu yapı. Camiyi vurduktan sonra bir rüzgar onları telef etti diye böyle e, bir efsane dolaşıyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber Bakü'yü dolaşmaya devam ediyoruz. Arkamda Cuma Mescidini, e, Bakü Ulu Camii sizlere gösterdik. Şimdi ise bunun biraz daha ilerisinde e, Bakü'nün en eski camii, Selçuklu Camisi olan Muhammed Camii var. Hadi hep beraber gidelim. Muhammed Camii'nin tarihini de yapısını da sizlere göstermeye çalışayım. Kardeşler şuradan e, Bakü'nün iç şehir bölgesine girdik. Hemen şuradaki e, Cuma Mescidini gördük. Şimdi ise Muhammed Mescidi'ne doğru gideceğiz. Buranın sokakları çok güzel. O yüzden şöyle sokaktan yürüyerek sizi oraya kadar götüreceğim. Bakın şöyle. Çok güzel böyle ara sokakları var. Evet, burada hediyelik eşyalar. Şimdi bu ara sokaklardan Muhammed Mescidi'ne gideceğiz. Ee, Selçuklu eseri, Bakü'nün en eski yapısı. Burası bir antikacı dükkanı galiba. Tabii halı burada çok önemli bir şey. Evet, şunlar bakın. Gerçek koyun derisinden yapılmış. elli kepik diyor. Yani fotoğraf çektirmek isterseniz elli kopik. Sokaklar çok güzel değil mi? Balkonlara bakar mısınız? Bizim jumbo balkonun dışarı bakan kısmı. Şimdi böyle sokak arasından Muhammed Mescidi'ne doğru gideceğiz. Evet, tabi cadde boyunca böyle hediyelik eşyalar var.
Evet.
Böyle kesmeyeceğim. En azından e, Bakü'nün iç şehrini görün. Ben çok beğendim sokaklarını. Gerçekten çok böyle farklı bir e, mistik havada yürüyorsunuz. Farklı bir dünyanın içerisinden geçiyorsunuz. O yüzden böyle istedim ki siz de görün. Şimdi biraz daha böyle camiye doğru giderken iyice ara sokaklara gireceğiz. Evet. Şarap evi diyor. Ah ah. Allah-u Teala bizi şu içki belasından korusun inşallah. Ne diyelim? Dediğim gibi hiç kesmeyeceğim. Benimle beraber dolaşın. Buradan yine e, iç şehrin öbür tarafına geçebiliyorsunuz. Ama ben buradan şöyle ara sokaklara doğru dalmak istiyorum.
Еле-еле изучать русский, и чтобы
Hem evleri görün hem de böyle değişik bir yolda benimle beraber yürüyüş yapın. Güzel ama değil mi? Böyle baksanıza. Çok hoş. Kapıları, mimari yapısı çok hoş gerçekten. Kameramızın da şarjı azalmış. Şimdi bir taraftan onu şarja takayım. Bakın mesela burası da ayrı bir yere gidiyor. Eve gidiyor herhalde burası ama. Biz şuradan devam edeceğiz. Ama bakın şuradan da böyle öbür tarafa doğru gidiyor. Böyle sokakların olmazsa olmaz güzelliği değil mi? He? Şşt. Maşallah. Evet. Yine bakın böyle gidiyor. Şey geldi buraya görünce aklıma. Zanzibar Adası'nda Stone Town diye bir yer var ya. Gerçi oradaki evler böyle mercan taşlarından falan yapılmış. Biraz daha farklı ama e, yapıları, böyle bu dar sokakları oraya çok benziyor. Evet.
Şimdi buradan böyle aşağı doğru gidiyoruz. Ahşap ev çıkartmalarına bakar mısınız? Mesela böyle de gidiyor. Zaten cami biraz daha ileride. En azından oraya yürürken bana eşlik edin istedim. Selamun aleyküm. Evet, bu tarafa da gidiyor. Biz böyle bu tarafa doğru gideceğiz. Zaten caminin minaresini de gördünüz. Ama bakın, çıkartma merdiveni şöyle değişik bir mimari. Tabii bize bunlar güzel gözüküyor ama yaşamak burada kolay mıdır? Yani aracı olanlar aracını nereye park ediyor? Nasıl yapıyor? Mesela şuraya bakın. Üzerindeki tarihi okuyabilir misiniz? bin üç yüz yirmi üç yılı. Tabii bu bin üç yüz yirmi üç Hicri bin üç yüz yirmi üç. Şu an biz bin dört yüz kırk beşteyiz Hicri olarak. Yani yüz yirmi iki yıllık bir yapı. Herhalde hala içinde yaşayanlar var. Değişik. Evet, şu taraftan geldik. Böyle ara sokaklardan. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aslında çok isterdim böyle şu yapının içini de bir görelim. yüz yirmi iki yıllık bir eski Bakü evi nasıl oluyor diye. Ama tabii ki mümkün değil. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte Muhammed Camii minaresini görüyorsunuz. Tam karşıda kaldı. Yani iki farklı özelliği var. Birincisi hem Selçuklu eseri, ikincisi ise Bakü'nün en eski camisi olma özelliğini taşıyor. Bakın buradan da böyle sokaklar gidiyor. Yani isterseniz istediğiniz kadar dolaşabilirsiniz. Evet, cami bu. Muhammed Camii.
Lakin tek bir kötü yanı var. O da kapalı, müzeye çevrilmiş. Müzeden sonra da kapatılmış. Şöyle önce bu tarafını göstereyim. Ardından zaten aşağısına da ineceğiz. Ee, kapıdaki izlere bakarsak zaten uzun zamandır hiç girilmemiş. Şurada bir kitabesi var. Birazdan ona da göz atacağız. Bakın şöyle göstereyim. Muhammed Mescidi diyor. Ee, bin yetmiş sekiz bin yetmiş dokuz tarihli, yani neredeyse bin yıllık bir eser. Şurası tabii caminin parçası değil. Burası ayrı bir yer. Cami şöyle bakın minaresiyle beraber. Bir de bunun biraz arka tarafında var. İki katlı bir yapı. Keşke içerisinde görebilseydik. Şimdi önce şu kitabesini okuyarak başlayalım. Ardından caminin alt bölümlerini de dolaşacağız. İçine giremiyoruz, kapalı ama. Şimdi bu kitabeyle alakalı e, yani formunu koruyamamış. Bir de e, birkaç tane yazım hatası var. Yani belki ben mi anlamıyorum diyeceğim ama şimdi gösterdiğimi zaten siz de anlayacaksınız. Yani mesela şu, bakın en baş satır. En baş satırda normalde dikkat edin Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Lakin Besmele'nin başına bir elif harfi koyulmuş. Normalde elif harfi olmuyor. Yani benim bildiğim hat yazılarında olmuyor ama burada elif harfi. Şöyle ilk baktığınızda bakın Allah lafzıymış gibi gözüküyor ama değil. O aslında lam değil, Besmele'nin B'si. Şu ilk harf Bismillahirrahmanirrahim diye gidiyor. Bakın Allah lafzı şurada görüyorsunuz. Ee, yani o elif harfi acaba bir çerçeve mi diyeceğim ama üstüne şöyle bir küçük çıkıntı yapmışlar. Yani elif harfi olarak yapmışlar. Açıkçası ben hat sanatında bunu bilmiyorum. Ee, yanlış demeyin, bilmiyorum ama e, Besmele'nin başında elif harfi yok. Onu biliyoruz. Hâzel imara diyor. Yani şu yapı e, inşası diyor. Şu bölümleri okuyamadım. E, şuradan devam edebiliyoruz bakın. El e, Üstad Er-Rais Muhammed İbni Ebu Bekir. Şuraya kadar okuyabildik. Şu bölümü çözemedim arkadaşlar. Bayağıdır inceliyorum ama şurada bakın Elif Lam diye başlıyor. El e, bakın Üstad Er-Rais sin harfini görüyorsunuz şöyle. Bakın Muhammed'in M'si H, yine M D. Muhammed İbni Ebu Bekir. Gördünüz. Muhammed İbni Ebu Bekir'in e, inşasıdır diyor. Er-Rais de bizim yönetici başkan dediğimiz, yani işte idareci olan Muhammed e, İbni Ebu Bekir yaptırmıştır. Şurada da yine e, form bozukluğundan dolayı okuyamıyorum ama dört yüz yetmiş bir yılında yapıldığını biliyoruz.
Ancak bu kadar okuyabildim. E, bayağı uğraştım çözebilmek için ama işte dediğim gibi mesela şu orta kısımlardaki harfler e, bazıları normalde olmaması gerekiyor. O yüzden ben çözemedim. Çözebildiğim kadarıyla sizlere okumaya çalıştım. Hani siz de bir gün buraya gelirseniz en azından bu kitabede ne yazdığını benim anladığım kadarıyla anlayabilirsiniz. Eğer daha iyi e, çözen birisi olsa belki o çözebilir. Mesela Ömer Kaptan var. E, sosyal medyada da takip edebilirsiniz. O bu yazıları çok güzel okuyor. Çok kaliteli bir insandır. E, yani keşke Üstad Ömer Kaptan olsa o belki okuyabilir. Ben okuyamadım çünkü. Evet, camimiz bu. Kapalı. Bir daha göstereyim. Zaten şu kapı aralarının tozla dolmasından belli uzun süredir buraya girilmediği. Evet, bu da caminin minaresi. Şöyle biraz geriden göstereyim. Caminin minaresinde de e, üstte bir hat yazısı var kuşakta ama buradan ben okuyamadım. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi aşağısına da bakalım. Bir taraftan ben size böyle e, tarihini de anlatmaya çalışayım. Şöyle karşı sokak. Burası da bizim geldiğimiz sokak. Camimiz bu. Şimdi bir de şuradan aşağı iniyoruz. Burası iç şehir diye bilinen yer. Bakü'de aklınızda bulunsun. Bu cami e, neredeyse bin yıllık. Şöyle bir de alttan göstereyim. Bakın Muhammed Mescidi ünvanını da görüyorsunuz.
Yıkılmıştı.
Neredeyse düşüyorduk. Elhamdülillah düşmedik. Şu yapı camiye ait değil. Evet. Buraya Muhammed Mescidi deniyor. Bakın iki katlı görebiliyorsanız. Ee, buradan da girişi var. O öbür taraftan, ön taraftan da girişi var. Şu da minaresi. Buraya e, Sinik Kale de deniyor. Sinik Kule. Buraya neden Sinik Kule deniyor? Hemen şu istikametimiz deniz. O zaman e, Ruslar buraya gelmiş ve burayı almak istemiş. on beş saldırı gemisinden oluşan bir askeri donanmayla. Tabi buradaki insanlar teslim olmamış, burayı teslim etmemişler. Teslim etmediklerinde hemen bu arka taraftaki denizden top atışlarına başlamışlar gemilerden. Ve atılan e, toplardan bir tanesi şu minareye isabet ediyor ve minarenin bir bölümü yıkılıyor. Daha sonrasında Bir fırtına kopuyor minare yıkıldıktan sonra ve e, Rusların savaş gemilerinin hepsi açığa doğru sürüklenmeye başlıyor. Hatta birçok insan işte e, ilahi adalet diyor buna. Allah'ın adaleti diyorlar. Camiyi vurduktan sonra bir rüzgar onları telef etti diye böyle e, bir efsane dolaşıyor. Şimdi camiyi biraz daha sizlere şöyle geriden göstermek istiyorum. Caminin formu bu. Selçuklu eseri. E, rivayet edildiğine göre eskiden burada bir ateşket varmış. Yani bir e, Zerdüşt tapınağı varmış ve o Zerdüşt tapınağının üzerine inşa edilmiş bu yapı. Muhammed Mescidi. E, Sinik Kale deniyor. E, mescidin üst kısmı zaten kale formuyla yapılmış, bir sur formuyla yapılmış. Sinik Kale denmesinin sebebi de işte e, zamanında Rusların attığı bombaların bu minareyi yıkması sonucu. Evet, camimiz böyleydi. Bir de şu ara bölümünü göstereyim. Ondan sonra yavaş yavaş bitirelim. Evet, caminin açıkçası kapalı olması bizi üzdü. Müzeye çevirmişler. Daha sonrasında da açılmıyormuş. Ya hiç mi açılmıyor dedim. Yok dedi, hiç açılmıyor dedi. Yani böyle tarihi bir yapıyı ya en azından hani hiç yoktan insanlar içerisinde görebilse daha güzel olmaz mı kardeşler? Bakın kaç bin kilometre yol geldik. Bu sonuçta Selçuklu eseri, hepimizin atalarının eseri. Yani içerisini görsek, atalarımız nasıl eserler bırakmış görsek daha iyi olmaz mı? Aslında şuradan şöyle çıkıp oraya göstermek isterdim. Lakin e, şu alan bir yirmi falan var ve e, ayağım sakat olduğu için çıkamıyorum. Daha doğrusu çıkmaya riske atmıyorum. Affınıza sığınarak. Evet. Şunlara bak. Şurada bin yıllık bir tarih var. Bakmakla görmenin arasında fark vardır. Bilirsiniz değil mi? Kimi insanlar sadece bakar ama kimi insanlar görür. Gören insana göre şu eserde nice el emeği var, nice tarih var, nice medeniyet birikimi var. Ama bakan insan için sadece taştan bir eser. Evet, bugünlük de bizden bu kadar olsun kardeşler. Muhammed Mescidini, Bakü'nün en eski camini sizlere gösterip anlatmaya çalıştım. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına bir tane yorum yazmayı unutmayın. Olur mu? Bakü İç Şehir'den hepinize selamlar.